Terazi burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım terazileri bu hafta neler bekliyormuş. Kararlar, kararlar. Bir tane de duygu kartı alalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size ne dermiş? Şimdi sevgili Terazi burcu. Öncelikle hafta başına böyle bir maddi anlamda gerginlikle başlayabilirsiniz. Yani gerginlik dediğim birazcık maddi anlamda zorlanmalarınız olabilir hafta başında. Ama bu zorlanmalar böyle birazcık daha sanki umudunuzu kaybetme, umudunuzu yitirme anlamında gibi. Belki beklediğiniz şeyler beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Alacağınız varsa alamayabilirsiniz ya da kredi başvurusu yaptıysanız onaylanmayabilir gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama unutmayın ki bu geçici birazcık daha. Yani sanki beklediğiniz şey oluyor ama birazcık geç oluyor. Çünkü ermiş kartıyla birlikte gelmiş burada. Yani sanırım burada umutsuzluğa kapılmak yerine bu şekilde birazcık daha sabredebilirsiniz gibime geliyor. Hani sanki sabrederseniz bir şeyler daha fazla yolunda gidecek, daha istediğiniz gibi olacak gibi bir durum söz konusu. Özellikle hafta başında bu sıkıntılı ruh haliniz hafta ortasında birazcık daha yerine böyle bir ataklığa bırakıyor. Yani daha atik olacağınız bir hafta ortası. Bu umutsuzluğu bir kenara bırakıp birazcık daha çabalamaya başlayacağınız bir hafta ortası. Bu hafta birazcık daha sevdiklerinizle bir arada olmaya, vakit geçirmeye özen gösterin. Özellikle burada anne figürü, anne, abla, kardeş ya da bir erkekseniz eşiniz olabilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek size bu hafta çok iyi gelecek. Bir de hafta sonuna doğru sanki ikilemde kalıp bir karar verme durumunuz söz konusu olacak. Yani bir konuda bu özel hayatınız olabilir, maddi hayatınız olabilir. Bir karar vermeniz gerekecek gibi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Vereceğiniz kararın sonuçları olacağını unutmayın. Yani ne karar verirseniz verin, gelecekte bunun sorumluluğunu almanız gerekecek. Maddi ya da manevi. Öyle söyleyeyim. Uyarı kartınız yüzleşmek gelmiş. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşenin sürecini sorgulamak. Dediğim gibi yaptıklarınızın sonuçları olacak. İyi ya da kötü. Bu birazcık daha şey gibi ya. Şurada vereceğiniz, şu hafta sonuna vereceğiniz karar büyük ihtimal daha sonrasında olumluysa da karmasını yaşayacaksınız. Olumsuzsa da karmasını yaşayacaksınız. Yani ne ekerseniz onu biçeceğiniz bir hafta. Bu hafta ekiyorsunuz, ondan sonraki haftalarda biçiyorsunuz. Ona göre ne ektiğinize dikkat edin bebişlerim.
Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size dermiş ki, hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak. Wow. Umarım bu sizinledir. <laughs> Çünkü aklınızdaki kişi her şeye yeniden başlamak istiyormuş. Umarım sizinle yeniden başlamak istiyordur. Size rağmen değildir. Sevgili teraziler. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Yorum yapmayı unutmayın bebişlerim. Hoşçakalın.